Yani <clears throat> daha proje yeni başlamış, ortada vurulmuş bir kazma yok. Projeler yeni şekilleniyor. Daha hiçbir şey yokken ortada bu kadar acele etmeniz, bu kadar biz size arkadaşların dediği gibi hayır satmayacaksın burayı, satış yetkisi vermeyeceğiz sana gibi bir şey söylemiyoruz. Vakti zamanı geldiğinde ne güzel söylüyorsun başkanım, önümüzü görelim, önümüzü görelim, ona göre hareket etmek istiyorum dediniz. Biz de önümüzü görmek istiyoruz. Bir başlasın, proje bir başlasın, gereği yapılsın. Ama iki ay sonra olur, ama üç ay sonra olur, ama beş ay sonra olur. Geldiğinizde arkadaşlar benim bu projeyi bitirmek için bitireyim.
Arkadaşlar ben ben Cem Bey artık yeter artık ya.
Lütfen ama bitireyim.
Yeter, seni dinlemeyeceğim ya. Yeter artık ya. Sen burada hikaye anlatıyorsun ya.
Beni dinlemek için buradasın başkanım.
Sen bana sen bana hikaye anlatıyorsun ya. Dün niye anlatmadın bunları? Dün niye anlatmadın kardeşim?
Dün, ya dün niye anlatmadım anlatayım.
Arkadaşlar bakın. Tamam kardeşim.
Bana söz vermiyor musun başkanım?
Söz, söz hakkın bitti artık. Bit, bit, bitti.
Bitirmemi, bitirmemi, bitirmemi
Son cümlenizi kullanın o zaman. Buyurun.
bu projeye biz hayır demedik. Biz bu projeye olmaz demedik. Borçlanma yetkisi istedim bu proje için, evet dedik. Ama hepsini bir aynı anda satma yetkisini de istiyoruz. Şunu da istiyoruz, bunu da. Ya biz de bir önümüzü görelim kardeş. Bir başlayın bakalım, bir kazma vurun bakalım, bir kolonlar çıksın bakalım. Evet güzel oluyor. Şimdi üç liraya satacağını altı ay sonra, bir sene sonra beş liraya satmayacağının ne garantisi var? Biz projeye hayır demiyoruz.
Arkadaşlar ya kişi kendinden bilir işi kardeşim ya.
Satma
Yeter artık ya. Tamam bitti artık ya. Bitti. Bir, bir dakika. Bu, buyurun. Buyurun. Söz vermedim biraz önce. Buyurun.
Başkanım siz lan diyorsunuz, yardımcınız geri zekalı mı diyor.
Ya ağzını topla lan. Ne demek gerizekalı yardımcına?
Başkanım ben ağzımı toplarım, siz toplayın ağzını.
Ağzını topla. Gerizekalı ne demek?
Ben mi dedim geri zekalı?
Sen diyorsun. Sen kime gerizekalı diyorsun?
Başkanım siz benim sözümü dinlemiyorsunuz.
Çıkarın şu adamı dışarı meclisten.
Çıkaramazsınız.
Çıkarın.
Niye çıkarıyorsunuz siz?
Sen kimsin gerizekalı diyorsun?
Ben mi dedim geri zekalı?
Benim, benim yardımcıma gerizekalı diyemezsin sen.
Başkanım kendi belediye başkan yardımcınız diyor ki biz geri zekalı mıyız diyor. Size lan kelimesi yakışmıyor. Size de geri zekalı kelime yakışmıyor.
Biz, biz gerizekalı mıyız dedim.
Benim başkan yardımcım.
Biz gerizekalı mıyız dedim.
Benim ağzımdan geri zekalı kelimesi size karşı çıkmadı.
Oturun, oturun. Say...
Hadi çıkarın bakalım beni buradan çıkarabiliyorsanız.
Ar- arkadaşlar bir beş dakika.
Hadi çıkarın bakalım.
Ne yapacaksın? Artistlik mi yapacaksın bana?
Ben yapmıyorum artistlik. Siz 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 sinir siz sinirleni siz sinirlenince şirazeden çıkıyorsunuz başkanım.
Benim öyle bir yetkim var, çıkarım da seni. Çıkarım yani. Ne yapacaksın? Zorba mısın sen? Ayıp ya. Ayıp ya. Ayıp ya. Nerelere getiriyorsunuz ya? Bu mecliste kavga etmeyeceğim diye her seferinde bu mecliste kavga etmesine izin vermeyeceğim diye söylüyorum ya. Bu nedir ya? Karşınızda sahtekarlar mı var sizin böyle düşünüyorsunuz ya? Ayıp ya. Ne yapacağız biz? Çalacağız mı? Çırpacağız mı? Bu, bu belediyenin malını kimseye çaldırmayız, çırptırmayız biz. Sen rahat ol. on dakika ara veriyorum arkadaşlar.